Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Pet Simulator bakacağız. Güncelleme getirmiş. Küçük bir güncelleme getirmiş. Allah Allah. Ezan okunuyordu arkadaşlar. Pek konuşmayabilirim o yüzden. Güncelleme getirmiş ama arkadaşlar ezan okunuyor. Ezan okunsun bir bitsin. Ben ondan sonra konuşayım en iyisi. Arkadaşlar geldim. Bu arada Hibo'nun dünyasına hoş geldiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. De. Neden herkes burada toplanmış? <clears throat> Allah Allah, ne oluyor? Ben bir şöyle bir petlerimi takayım da. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Herkes niye burada? Genelde çoğu iyi böyle Hugo petleri olan, Hulk petleri olan bütün herkes burada. Neden açıyorsunuz ki? Ben de açayım. De bu petler sana ne işe yarayacak? Neyse arkadaşlar ben bilmiyorum. Şuradan bir şunları alalım arkadaşlar. Bu arada bilmiyorsunuz ben Pet Simulator X oynuyorum. Şuradan da şeyimizi alalım arkadaşlar. Elmasımızı. Elmasımızı alalım, bankamızdan gidelim. Şöyle 140 bin gelmiş. Tamam. İyi. Kötü değil arkadaşlar. Şöyle bütün elmaslarımı bankaya yatırayım. Nasıl olmuyor? İngilizce bilmediğim için okuyamadım da. Allah Allah, neden olmuyor arkadaşlar? Neyse arkadaşlar. Acaba neden? Neden Avrupa'dan açıyorlar? VIP yeri hala burada. Vay be, VIP konuşamadım. VIP yeri hala buradasın ha. Şu içerideki elmasları böyle da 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 diye alsam. İşte acaba basabiliyor muyuz? Aa, basılmıyor. Basabilseydik çok iyi olurduk. Şöyle arkadaşlar petlerimi de göstereyim. Yani öyle.
Arkadaşlar, Preston artık güncelleme getirdi de bir ara arkadaşlar 3 milyon like olsun güncelleme getireceğim demişti. Ve 3 milyon like olmuştu. Yani ben en son oyuna girmemiştim. Oyunun like şeyine bakmıştım. Olmuştu. Ama sanırım oyuna bu yansımamış. Daha yeni mi ne olmuş sanırım. Ve Preston yeni bir şey getirmiş. Ben bir şey demeyeceğim. En azından buna şükür. En azından Preston küçük bir güncelleme de olsa getirmiş. Ne diyeyim? 3 aydır. 6 ay yok. 6 ay olmadı. 3, 2, 3 ya da 2 ay olmuş olabilir. Güncelleme getirmiyor. Yani. Ama eski zamanlar ne iyiydi be. Eski zamanlar gerçekten iyiydi. Ah be, ah be. Neyse arkadaşlar. Allah. Şöyle arkadaşlar bakayım ben. Bu arada arkadaşlar size bir şey sormak istiyorum. Siz güncelleme gelmediğinde hiç şey yaptınız mı? Para kastınız mı oyunda? Para kastıysanız lütfen sorar mısınız? Çünkü merak ettim de. Sormasanız da olur da sorarsanız daha iyi olabilir. Yani benim için daha iyi olur sorarsanız. Çünkü öğrenmiş olurum, mutlu olurum yani. Sormazsanız da canınız sağ olsun, ne diyeyim. Şöyle arkadaşlar niye bu kadar çok kasıyor ya? Her bu oyuna girdiğimde bir illaha kasacak ha. Oo. Oo. Çok kötü kasıyor. Çok kötü kasıyor arkadaşlar. Niye böyle oldu? Hacker portala girelim arkadaşlar. Hacker portal doğru. Belki bir portal açılmış zaten de. Belki orada şey bir şeyler olabilir. Girelim mi? Girelim girelim. Hacker portal. Burada bir kişi var. Aga be. Adam hala ne petlerde. Dur arkadaşlar içime geldi. Şuna bir ben bağışta bulunayım. Ne pet verebilirim sizce? 10 bir T birine bir T birine işe yarar. 59 TL versem yok, ondan çok değerli. 14 TL'liklerden vereyim. Şuradan hemen takasla. Ne diyor? Kim King.
İnşallah kabul eder. Kabul etti. Ben şuna 4 tane atayım. Zaten bunlar bir işime yaramıyor. Verme verme. Petlerini gösteriyor gibi. Vermeseydi daha iyiydi. Al. Hadi al al. Verdi de vermeseydi daha iyi olabilirdi yani. Yine de ondan teşekkür ederim. Neyse arkadaşlar. Oo bak petleri çok iyi oldu ha. Çok yakıştı. Harbiden çok iyi oldu. Türk müdür acaba? Türk mü? Türk müsün? Türk. Allah! Düştü. Telefon düştü. Türk müsün dedim. Türkçe cevap verir. Türk değilse de what der. Oyundan çıktı. Okey. Oyundan neden çıktı onu anlamadım ama belki de çıkıp başka serverde şey yapabilir yani. Başka kişiye yardım edeyim mi? Durun. Başka bir şeye, başka kişilere de yardım edeyim. Ama hiç noob olan kaldım artık oyunda aga. Çünkü şey. Aa, bir kişi var, ona yardımda bulunayım. Adı ne? Morionek. Ornitorek gibi bir şey demek istemiş herhalde. Tam bilmiyorum. Onu da başka yapayım. Çıkayım zaten. Ha, arkadaşlarına bir tek şey yapıyormuş. Bismillahirrahmanirrahim. Ana, Roblox'a güncelleme gelmiş. Çok değişik olmuş. Ana. Ne? Çok güzel olmuş bence ya. Arkadaşlar çok iyi olmuş. Ben 2 dakika şuradan çıkayım, geliyorum. Ve arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Canınız çok mu sıkılıyor? Herkesin canı sıkılıyor. Bu doğal bir şey. Roblox oynuyorsunuz ama canınız o kadar mı? Yani o kadar çok sıkılıyor ki artık böyle hiçbir şey oynamak istemiyorsunuz. Roblox'u yani sildiniz sileceğiniz. Ben size diyeyim, silmeden önce şu oyunlara bakın. Ondan sonra bence seversiniz bu oyunları. Ben çünkü seviyorum. Ne yalan söyleyeyim, seviyorum. Şimdi oynadığım oyunlara bakalım. <laughs> Şimdi arkadaşlar oynadığım oyunlara bakalım. Birincisi, ben bunu çok seviyorum. O kadar çok seviyorum ki. İkincisi arkadaşlar öbür kanalda arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz, öbür kanalda derken öbür videoda arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz videolar çekmiştim. Bunu göstermeyi unutmuşum. Bunu da arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bu da güzel bir oyun. Yani ben çok girdiğim için beni sıkıyor artık. Ama siz girebilirsiniz, oynayabilirsiniz. Yani arkadaşlar ondan sonra Pet Pulse var. Tower of Hell var. Ona da güncelleme gelecek sanırım. Ona da girebilirsiniz. Ama çok sinirlenmeyin. Ondan sonra ne var ne var ne var. All Stories diye Tonch ne var? Ama buna da güncelleme gelecek. Getirecek sanırım da. Arkadaşlar böyle bir o şey var. Kılıç oyunu var. Bu acayip güzel bir kılıç oyunu. Türk sohbet oyunu ne ya? Ben ne zaman girmişim ki ben buna? Bu ne ya? Allah Allah, neyse. Ha, karınca oyunu var. Ben bir girdim. Değişik bir oyun. Ama hoşunuza giderse girebilirsiniz. Ha bir de arkadaşlar teklif savaşları var. Teklif savaşları da güzel bir oyun. Robux'unuz yoksa birazcık şey bir oyun. Robux'unuz yoksa birazcık zorlayabilir bir oyun. Bir de YouTube editör YouTube var. Hero Simulator. Strongman Simulator da var. Ona da girebilirsiniz. Ondan sonra Brookhaven'a girersiniz. Girin isterseniz. Ben bir şey demem. Öyle yani arkadaşlar. Başka oyun var mı? Ha bak, ben bunu eskiden çok seviyordum. Bence girin isterseniz ya. Çünkü oyun o kadar çok güzel ki ben eskiden bunun delisiydim. Ya delisiydim derken çok seviyordum yani. Ondan sonra Block City var. O ne? Daha oyun var mı? Daha oyun var sanırım. Ha, Piggy var. Piggy oyunu var. Ona da isterseniz girebilirsiniz. Korku oyunu da tam böyle korku oyunu değil. Bana göre değil yani. Arkadaşlar Bucket Up var. Ona da girebilirsiniz. Hem arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Hem de oyuna girebilirsiniz. Oyunu anlatayım mı arkadaşlar? Oyun şimdi giriyorsunuz, böyle ekrandaki kişiler gibi oluyorsunuz diye biliyorum. Ondan sonra böyle yere düşen meteorları parçalayıp böyle çok mu streslendiniz mi? Diyelim ki birine çok streslendiniz ya da çok stresiniz var. Bu oyunda kırıp parçalayıp stresinizi atabiliyorsunuz.
Önerir miyim? Çok stresli biriyseniz. Yani stresli derken stres olsanız da olmasanız da içinizde illaki bir küçük bir olsa stresiniz vardır. Stresinizi atmaya işe yarayacak bir oyun. Gerçekten güzel bir oyun. Ondan sonra Pet Simulator 1 var. Ondan sonra arkadaşlar. Ha, bir de hortum oyunu var. Hortum oyunu da bayağı güzel. Bu oyuna da girebilirsiniz. Ben bu oyunu da çok seviyorum. Arkadaşlar oyun nasıl biliyor musunuz? Şimdi oyuna giriyorsunuz ya. Küçük bir hortum alıyorsunuz. Etraftaki şeyleri yuta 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 biliyorsunuz. Sonra sele basıyorsunuz selden, yani satmaya. Satmak derken büyüdünüz ya o kadar. Sonra sattığınızda bir küçük oluyorsunuz. Yani sele basıyorsunuz. Zaten simülatör oyunu, simülatör adı üstünde yani. Mesela diyelim ki kas simülatöre girdin. O kadar çalışırsın, çalışırsın, çalışırsın. Ondan sonra satarsın, kapasiteni falan artırırsın. Ondan sonra arkadaşlar işte öyle. İşte satıyorsunuz. Ondan sonra hızınızı arttırabiliyorsunuz. Kapasitesini arttırabiliyorsunuz. Bir de sell yaptığınız zaman daha çok para gelsin diye arttırabiliyorsunuz. Bu da onun kara delik hali arkadaşlar. Güzel bir oyun. Girmenizi tavsiye eder miyim? Ederim. Güzel bir oyun. Bir de solucan oyunu var arkadaşlar. Bu da güzel bir oyun. Çok güzel bir oyun bu da. Ondan sonra ne var arkadaşlar? Ha, eğer ki aklınızda bir obby oyunu varsa, yani obby yapmak isterseniz, yani parkur yapmak isterseniz bu oyuna girebilirsiniz ve bir şeyler tasarlayıp hayal gücünüz gelişir mi gelişmez mi onu bilmem. Geliştiriyor mu bu oyun? Pek bilmiyorum ama oyuna girip bir şeyler yapıp oyun nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Oyuna giriyorsunuz, parkurunuzu yapıyorsunuz. Ondan sonra gemi yapma oyunundaki gibi kaydediyorsunuz parkurunuzu. İsterseniz kaydedin, isterseniz kaydetmeyin. Ondan sonra kaydettiğiniz oyundan çıktığınızda girdiğinizde tekrar o obby'yi yükleyerek güzel oluyor. Ondan sonra insanlar geliyor, sizin de obby'nizi deniyor. Beğenirse like atıyor, beğenmezse gidiyor. Eğer zaten hacker falan varsa büyük ihtimal onu büyük ihtimal yani banlarlar. Çünkü oyunda banlama şeyi de var. Eğer parkurda kötü bir şey yaptıysa, çok kötü bir şey yaptıysa, yani çok kötü derken kötü bir obby yaptıysa diye demiyorum. Kötü şeyler yaptıysa ya da Yani kötü şeyler derken yani nasıl desem ki şimdi, kötü şeyler yaptıysa şey oyundan banlanabiliyor. Diyelim ki hacker'sa, hackerken bir anda şey yaptıysa onu banlayabilirsiniz mesela. Ha arkadaşlar, bu da çok güzel bir oyun. Elinize sprey boyayı alıyorsunuz. İstediğinizi çiziyorsunuz duvara. Ayrıca kötü bir şey çizdiyse onu da arkadaşlar banlayabiliyorsunuz. Bir de Among Us var. Among Us'un şey hali. Among Us'un Roblox hali bayağı güzel. Girmenizi çok tavsiye ederim. Acayip bir güzel oyun. Oyunda zaten impostor da olabiliyorsunuz, masum da olabiliyorsunuz. Genelde masum oluyorsunuz da. Ama bazen 2-3 kere impostor olabiliyorsunuz. Yani bayağı bir oyun. Girmenizi tavsiye ederim. Ondan sonra daha ne var arkadaşlar? Ha, bir de şey var. Gumball fabrikası diye ben yani öyle arkadaşlar. Ben artık arkadaşlar şey yapayım. Bitireyim. Like ve abone atmayı unutmayın. Atmayı unutmayın. Görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Ve şey Hibo'nun dünyasından görüşürüz. Hibo'nun dünyasının videosundan görüşürüz. Nasıl diyeyim? Neyse arkadaşlar, görüşürüz ve bay bay.